Süleyman Demirel Üniversitesi'nde sahne alan Pinhani grubu birbirinden değerli şarkılarını öğrencilerle birlikte hep bir ağızdan seslendirdi.
Şu anda Süleyman Demirel Üniversitesi on dokuz Mayıs Amfisi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz bu binlerce kişi aslında günlerdir bu konseri bekliyordu. Ve şimdi sahnede Pinhani var.
Gerçekleşen konserde yer alan Pinhani grubu Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencilerine ve Isparta halkına unutulmaz anlar yaşatırken konsere katılım sağlayan öğrenciler duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Okulumuzda bu tür sosyal faaliyetlerin sıkça ve bol olması arkadaşlarımızla beraber yapabileceğimiz aktivite olarak cidden çok iyi oluyor. Özellikle ücretsiz olması tabii ayrıyetten en iyi kısmı olabilir. Gerçekten keyif alıyoruz yani arkadaşlarımızla bu konsere gelmekten ve katılmaktan.
Üniversitemiz böyle konserleri daha fazla yapmalı. Sosyalleşmek için. İş.
Severek takip ediyoruz Pinhani'yi de.
Tabii Pinhani, Pinhani'yi çok seviyoruz.
Güzel bir şey S D için. Buradan mezunuz zaten biz de. Bayağıdır gelmiyordu böyle konserler. İyi oldu yani. Pinhani bir de ünlü insan. Yine bir bayağı kalabalık var, hani yirmi otuz bin en az vardır.
Zaten seviyoruz da şarkılarını. Yani eğlenceli, bir yandan hüzünlü ağlayarak ama bir yandan da eğleniyoruz.
Binlerce kişinin yer aldığı konserde on dokuz Mayıs amfisini görsel şölene dönüştüren öğrencilerin konser mutluluğu gözlerinden okundu.